Kolay gelsin Engin.
Merhabalar.
Ya yine kafamız rahat. Yine balıktayız.
Rahat abi. Yine balıktayız.
<laughs> Bu sıra bayağı sık gelmeye başladık Ufuk. Değil mi?
Evet aynen. Günaydın, hoş geldin abi.
Abi hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyi abi, sağ olasın.
Vay kardeşime bak. Kasım'ın ortalarını da geçtik artık değil mi? Üçüncü haftası neredeyse.
Evet. Yani su biraz terletti.
Suyun üstünden buharlar çıkıyor abi. Gördüğünüz gibi çok soğuk. Gerçekten soğuk. Şimdi ben bereye falan geçeceğim.
Aynen. Benim biraz çalıştığım için kafa terledi vallahi. Hava 0 derece falan şu anda.
Terledi değil mi? Aman diyeyim. Çok dikkat etmek lazım. Bu arada ben hastayım. Hasta hasta geldim. Dayanamadım. Aslında hiç iyi bir şey yapmadım ama abi ben de çok istiyorum ya.
<laughs> Beni kırmadı gibi bir şey.
Duramıyorum evde.
Kesinlikle.
İnşallah güzel olsun bugün. Bol bol balık yakalayalım. Koca koca balıklar.
İnşallah. Bugün motiveyiz abi.
İnşallah. Şey gelecek bugün. Furkan da gelecek.
Gelecek mi? Oo, ekibi tamamlıyoruz.
Tabii tabii. Furkan gelecek ama o dedi ben hava ısınınca gelirim dedi. <laughs> 9-10 gibi gelirim dedi.
Ulan biz <laughs> şey bekliyor abi, bizden şimdi merayı bulacağız.
Adam sanki balıkçıdan balık almaya geliyor abi. Böyle bir şey yok ya.
Balıkların yerini bulacağız Furkan ya.
Aa, olabilir olabilir.
Ama senin için yapacağız Furkan.
Faydalanacak.
O balıkları bulacağız abi, bulacağız.
Kanka hadi gel kanka. Şimdi biraz önce mesaj göndermiş. Hava soğuk mu diye. <laughs> Yo, hiç soğuk değil. <laughs> Sadece donuyoruz.
Çok iyi.
Brrr.
Valla
Biz hemen hazırlıklara başlayalım. Bir an önce açılalım. Abi şapkayı çıkardım, bereye geçtim. Çok soğuk.
ben de terlediğim
<laughs>
<laughs> Vallahi çok soğuk.
için şapkaya geçtim.
<laughs> Şu iyi işe yaradı. Yani gelecek arkadaşlar mutlaka sağlam bere mere getirin.
Bak şöyle balık geldiğini hayal et. Bak balık geliyor şu an.
Artık eskisi gibi değil. Bir önceki hafta yazdan kalmaydı. Hava ne kadar güzeldi değil mi?
Prorex değil mi bu? Ha, Prorex.
Evet evet ya.
Oğlum sen o çantayı mı aldın?
Yo.
Şu çanta ne bu? Bavulla gelmişsin lan sen. <laughs> Daha ortada
Oğlum küçülün dediniz.
Çeyizi var, çeyizi abi.
Küçülün dediniz. Küçüldüm abi. Tek çanta geldim işte. <laughs>
Bu kadar küçülebiliyoruz baba.
otel motel mi var oğlum bu ortada para onun ortasında.
<laughs> Of.
<laughs> Şuraya bak, valizle gelmiş adam.
Abi tek çanta gelin dediniz.
<laughs> Vallahi.
Ben de böyle bir çözüm buldum. Olmamış mı?
Ufuk'un botuna bakalım bir de. Ufuk'un botu.
Evet, benimki şu an şimdi dağınık ama.
Aa, sen de yazar kasayı açmışsın yine.
He, yazar kasa açtım canım.
<laughs>
0 derece gösteriyor.
0 derece şu an. -1'di biz gelirken. -1'i gördük.
Ama şu şey bu.
Burada bizim fakirhane. <laughs> 4 tane yedek oltamız var. <laughs> Abi açarsın abi şuradakilerle. Ufuk gidiyor, acelesi var Ufuk'un. İlk balığı sen alacaksın herhalde Ufuk. Vallahi koşa koşa gidiyor adam ya. Herkesten önce.
Allah Allah. Bizim zayıflamamız lazım Ufuk.
Kesinlikle.
Vallahi spor yapmamız lazım.
Sudayız abi.
Kafa da rahat. Hadi rast gelsin.
Hadi rast gelsin.
Biz de geliyoruz 2 saate kadar. Rast gelsin.
Buyurun efendim.
İyi, çok eşyamız yok.
Yok ya.
<laughs>
Baksana bayağı boş yerimiz var başkanım.
Kesinlikle abi.
<laughs> Kesinlikle değil.
<laughs> Bere de çok sıcak oldu.
Şapkayı mı geçeceğim? Ben aldım şapkamı yine ne olur ne olmaz diye.
Vallahi geçtim. Vallahi gözümü kararttım. Her şeye rağmen geldim. Normalde evde yatıp iyileşmeye <laughs> çalışmam lazım ama bana da en iyi gelen yer burası.
Gaza getirdiler abi.
Burada daha çabuk iyileşirim belki.
Bir balığa bakar abi. Bir balık geldi mi sen tamamsın.
Aynen. İnşallah abi. İlk balık. İlk balık mı o? <laughs>
İlk balık mı?
Nasıl, iyi mi?
Bilmiyorum.
Var mı balık?
Aksiyon bozuldu.
Atıyor mu kafa?
Yok.
He? Durdu evet. Ya kaçtı. Bunda balık yok. Biraz önce vardı, gitti demek ki.
Ya da bunda
Balık yok.
var.
Var mı?
Var abi var.
Oo iyi, o zaman ufak bir şey.
Var. Oo.
İyi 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 iyi.
Güzel güzel güzel.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Derin abi Oo.
Derin de abi balık belli ya.
Fena değil ya.
Hadi bakalım.
Gel. Koçum.
Yorulmuş abi bu. <laughs> Lan lan lan.
Abu. <laughs> Ay yaşa be.
Yorgun savaşçı.
Yorgun savaşçı.
<laughs> Of of, günlük balığına bak.
Patron bunu senin için bırakıyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim dostum.
Balık şahane.
Eline sağlık Engin.
Hadi bakalım balık şahane için gidiyor.
Benim için gidiyor. <laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Haydi büyü de gel dostum. Kimseye bir şey söyleme bak ona göre.
<laughs>
Haydi patron. Hadi toparlan kardeşim.
15 metreden net geldi yani.
Evet. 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 Güzel.
Evet. Gitti.
Yallah. Gir gir.
Aferin sana.
Koçum benim.
Salih abi. Sen misin o? Abi benim kulak duymuyor ki, ben yaşlandım, emekli oldum ben. Geçen sene bu zamanlar Çorum'daydık. Salih abi kocaman bir çadır kurmuştu orada. Sağ olsun bizi de bir gece misafir etti orada. Salih abi nasıl gidiyor? Var mı balık? Rast gelsin. Abi biz de bir macera yaptık. Sabah girdik, şu tarafı denedik. Boşu boşuna.
Diğer tarafı.
He, sonra bu tarafa geldik. İşte biraz önce şuradan bir 60 santim falan kandırdık. Furkan da gelmiş. Şimdi şeyin oradadır.
Gelmiş mi diyordu, gelebilirim, bir delilik yapabilirim diyordu.
Ha, yavaş yavaş gideriz oraya. Merhabalar. Merhaba.
Merhaba rastgele.
Merhaba.
Vay Salih abime bak.
Nasılsınız?
<laughs> Salih abi. Ay maşallah, Salih abi yapıştırmış. İyi iyi, hadi bakalım. Oo, balık da iyiymiş ha. Ay maşallah.
Oo maşallah.
<laughs> Bravo bravo.
Rast gelsin.
Furkan ne yaptın? Aldın mı hiç?
Hüseyin abi. <laughs> Nasılsın Hüseyin abi? Abi tanıyamazsın, maske var çünkü. Yüzüm çok üşüyor, ne yapayım rüzgar vurdukça. Bravo Ufuk.
Şöyle. Kimin için gelsin abi?
Hadi bakalım.
Abi senin için. Eyvallah. Hadi gelsin abi.
Hadi bakalım, Hüseyin abi için gönderdik.
Hop be, roket be.
Eline sağlık. Eline sağlık Ufuk. Bugün çok kısır bir gün ya. Vallahi yani.
Çok kötü bir gün.
Çok kötü bir gün.
Abi bir şey söyleyeyim.
Bilmiyorum, belki bir iki saate farklı olur.
Ben sana bir şey diyeyim mi Melih abi?
Ne?
Her zaman balık tutacağız diye bir şey yok.
Tabii ki ya. Aynen öyle.
Önemli olan keyfimiz diye düşünüyorum ben.
Yani.
Geldi mi?
Aldım. <laughs> Engin aldım.
Hadi koçum benim. Hadi koçum benim.
<laughs> Benim de ilk balık. Bıraktı mı?
Yok
Yok, bırakmadı.
ben şeyi
Bırakmadı abi. <laughs> Aldım.
hadi bakalım.
<laughs> Küçük bir şeye benziyor yalnız Engin.
Abi olsun, ben hepsini şeyde tutuyorum abi.
Ufak bir şeye benziyor abi.
Belki farkında değildir abi durumun.
Bakacağız. <laughs> Ha?
Fena değil, fena değil, dikkat.
Ha?
Fena değil.
Küçük ya. <laughs> Gel lan buraya. Ben de senin için göndereyim.
Ay eyvallah.
Balıktayız, kafa rahat.
Eyvallah. Aha gitti abi.
Heh, hadi bakalım, kendine iyi bak. Çok güzel yer bulduk. Sürekli balık alıyoruz. Sürekli, tamam.
<laughs>
İşte bak dediğin yeri bulmuşsun işte, tamam aynen. Tamam abi biz de geleceğiz birazdan.
Kanka gitme bak, balık oynayacak. Bir saate kadar oynayacak. Şu an bizim önümüzde acayip oynuyorlar. Halay çekiyorlar. <laughs> Abi, abi geldi abi. Bu iyi yalnız var ya.
Abi sen
Bak sürekli kalama açıyor. Bu güzel. Yaklaştı galiba.
daha var biraz bence. Dolandıysak da sorun değil.
Eyvah. Aha, çıktı senin balık. Balık fena değil. Ah!
İşte ama iyisin.
Bugünün en büyüğü.
Bugünün iyi, iyi, iyi. Abo!
Bugünün en büyük boyu.
Abo!
<laughs> Gayet güzel.
Abo! Abo!
<laughs> Hay maşallah.
Abi bu havyarda mı yoksa ya?
Hay maşallah. Bilmiyorum ki.
Havyarda mı bu sence? Bence.
Havyarlı gibi sanki.
Sanki havyarlı gibi ya.
Evet. Karnı falan şişmiş.
Aynen aynen.
İyi bakalım.
Bunu gönderelim abi.
Bırakıyoruz. Tamam.
Bu olmaz abi. Bu bize göre değil abi.
Hadi bakalım. Bize yaramaz.
Bize 5 var.
Gayet güzel balık. Bugünün en <laughs> büyük balığı bu. Çok iyi be. Hadi bakalım, gönderiyoruz.
Gönderiyoruz abi. Hazır mısın?
Kendine iyi bak, dikkat et.
Adam gibi. Kızım.
Vallahi bir yemek yedirtmedin bize ya. <laughs>
Heh.
Evet, toparlıyor.
Heh.
Bayağı derinden geldi abi.
Evet abi. İnşallah.
İşte derinden gelince böyle hayvan afallıyor şöyle bir.
İnşallah bir şey olmaz ya.
Yok yok, şimdi gider. Hadi. Hadi git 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 git. Kendine iyi bak. Evet be.
Ay yaşa be.
<laughs> Deli fişek.
Oo. Fena iyi gitmedi.
Güzel gitti. İnşallah kurtulsun da.
İyi girmiş. Altta ne varsa. Ufuk.
Dörtle bitirdim ya vallahi. Bunları size getirdim sizin için Sancan. Zamanım olmadı vallahi sallamaya.
<laughs> Hadi bakalım. Burada salarız. Ufuk. Götürmüşsün yine.
Efendim abi.
Tebrikler dostum.
Biraz önce çıkarken aldım.
Çok iyi.
Vallahi artık karanlık olacak diye hiç çıkarmadan direkt getirdim.
Vay vay. Direkt getirdin.
Hemen salımını yapalım. Yaşıyor olmaları lazım.
Hadi bakalım. Hadi gönderelim.
Ve kendi de çıktı.
Gayet canlılar.
Yavrularım benim. Bunların bir tanesi senin için gelsin abi.
Teşekkür ederiz.
Balık şahane için geliyor.
Hadi bakalım.
Zarar vermeden.
Süper.
Kimse görmeden, zarar vermeden.
Kimse...
<laughs> Gel koçum.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Gider gider.
Gidersin sen. Oho! Oğlum bu tarafa gideceksin lan, bu tarafa gideceksin.
Oho, çok yanlış yere gitti. <laughs>
<laughs>
Yanlış yere mi gitti lan?
Bota çarptı, bota çarptı.
Aa, İyilerden bu fena
<laughs>
Ha bak orada hala gitmeye
değilmiş abi.
Tosun mu?
çalışıyor.
Bu iyiymiş, iyiymiş.
Çok iyi.
Bu iyiymiş.
Ha, gitmeye çalışıyor bak.
Heh.
Hadi bakalım sen de git.
Hadi.
Evet, evet.
Oo, roket be.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
Balıklar canlı abi, diri.
Git git git.
Ufuk eline sağlık. Teşekkür ederiz. <laughs> Harikasın. Oh.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum.
Bugün de böyle bitirdik. Ya şimdi bakıp bana güleceksiniz ama gerçekten hava soğuk. Yüzüm de üşüyor. Ben hasta geldim zaten buraya. Onun için mecburen böyle sıkı giyinmek <laughs> zorunda kaldım. Maskeler falan. Ama iyi de oldu. Bugün beklediğimiz gibi olmadı.
Üşümedik değil mi? Değildi.
Her zaman evet.
Kesinlikle olmadı. Ama yine de en azından güzel bir gündü bence abi.
Bence de abi, her zaman illa balık tutmak gerekmiyor.
Doğadaydık. Kesinlikle her zaman çok adetli gelmiyor.
Anın keyfini çıkartmak gerekiyor.
Aynen.
Biz de keyfini çıkarttık diye düşünüyorum abi.
Gayet güzel, keyifli oldu.
Aynen.
Of, inşallah başka avda tekrar görüşmek üzere.
Yani
Kendinize çok iyi bakın diyoruz.
balık şahane diyoruz abi.
<laughs> Balık şahane, balıktayız, kafa rahat.
Balık şahane. Rahat abi.
Of, kanalımıza abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz, çok seviniriz. Çok yorulduk be. <laughs> Hadi gidelim abi evimize. Üşüdük. Görüşmek üzere.